Dora, ee, bana filleri gösterir misin babacığım? Bakayım. Evet, onlar fil. Peki kaleyi göster. Kaleleri göster. Kale. Kale, kale, kale. Kale. Evet. Onlar kale. Peki en zorunu soruyorum şu anda. Bana veziri gösterir misin? Vezirleri. Vezirleri gösterir misin? Kuzum.
Bunlar.
Yok, bir daha dikkat et. Biri vezir, biri şah onların. Hangisi şah, hangisi vezir? Hangisi?
Şu bu.
Evet. Hangisi vezir?
Bu.
Bakayım. Olur mu? Hayır. Büyüklere bak, büyüklere. Onun ismi neydi ya? Onun başka bir ismi vardı. He? Doracığım. Bak. Bak. Bu. Bir bu var. Bir de bu var. Bakar mısın? Bak şimdi. Bak, biri birinden uzun, biri kısa. Bu şah, bu vezir. Tamam mı? Kısa olan vezir, uzun olan şah. Anlaşıldı mı? Peki onlar ne?
Herkes anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı herkes? Tamam. Peki bunlar neydi babacığım? He? Neydi onlar? Pi?
Piyano.
Piyon. Onlar piyon. Şimdi ben sana bunu satranç tahtasını göstereceğim. Tamam mı? Onların satranç tahtasına nasıl dizileceğini anlatacağım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı herkes?
Peki. Beğendin mi satranç takımını? Güzel mi? Nasıl?
Güzel, iyi.
Hmm, taşları bence de çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Ben de ben de çok sevindim.
Hı hı. Oynayalım mı?
Hadi oynayalım.